Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Skoda Karoq'u inceliyoruz. Bütünüyle etkileyici yepyeni bir SUV. Skoda Karoq. Çek kristal işçiliğinden gelen mirasımızın ilham verdiği zarif ve seçkin hatları güçlü bir SUV gövdeyle birleştirerek kendinden emin, dikkat çekici bir duruş sergiliyor. C şeklinde yanan ve standart olarak sunulan yüksek kaliteli LED arka aydınlatma grubu, otomobil karakter sahibi ve kalabalıkta ayırt edilebilen belirgin DNA'sını ön plana çıkarıyor. Karoq'un kendisinden emin ifade şekli, otomobilin genel karakterine uygun bir formda yerleştirilen yatay ve sert hatların keskin ön far tasarımı ile birleşerek oluşturduğu dikkat çekici görünüm ile sağlanıyor. Skoda tasarım dilinin belirgin bir formu olan sert omuz çizgisi ve dinamik yüzeyler güçlü bir SUV görünümü ve aynı zamanda yüksek dinamizmin hissedilmesini sağlıyor. Konfor ve teknoloji. Karoq'ta sunulan konfor ve teknoloji özellikleri yolculara kaliteli zaman, maksimum keyif yaşatacak detaylar ile donatılmıştır. Yeni nesil multimedya sistemleri hayatı kolaylaştıran birçok akıllı çözüm ile Karoq iddiasını her alanda kanıtlıyor. Dijital gösterge paneli. Karoq'un iç bölümünü gerçek bir kokpite dönüştürdü. Fonksiyonel olduğu kadar estetik olan dijital gösterge paneli ihtiyacınız olan tüm bilgileri size anında sunar ve otomobilin her detayına hakim olmanızı en üst seviyeye taşır. İster sürüş bilgileri, ister bilgi, eğlence verisi, ister navigasyon olsun. İhtiyacınız olan tüm bilgilere anında erişim sağlayacaksınız. Güvenlik. Skoda markasının üstün güvenlik standartlarından hareketle aktif ve pasif birçok modern güvenlik teknolojileriyle donatılan Karoq, güvenlik alanındaki iddiasını Euro NCAP testlerinden elde ettiği 5 yıldız seviyesiyle kanıtlayan Karoq, olası bir çarpışma anında içi yolcuları maksimum seviyede koruyacak gövde yapısı ile tasarlanmıştır. Evet arkadaşlar, biz Karoq'un başlangıç seviyesi olan Premium serisine engelli indirimiyle erişim sağlayabiliyoruz. Şu anda Premium serisinin donanım ve teknik özelliklerini görselde sizlerle paylaştım. Bu kısmı durdurup gerekli incelemeyi yapabilirsiniz. Şimdi fiyat listesine geçiyorum. Skoda Karoq 1.5 TSI ECT 150 beygirlik DSG Premium versiyonu ile fiyatı 345.000 TL iken engelli indirimli fiyatı 184.000 liraya sahip olabiliyoruz arkadaşlar.
Lakin bu araca opsiyon olarak cam tavanlı olarak da engelli indirimiyle alan arkadaşlarımız olduğu bilgisini de sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın.